Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde sizlerle e, zayıf etkileşimlerden Wan Der Waals kuvvetleri ile ilgili birkaç tane örnek çözmek istiyorum. Şimdi arkadaşlarım birinci örneğe şöyle bir bakalım isterseniz beraberce. Diyor ki yukarıda verilen maddelerden hangilerinin molekülleri arasında dipol dipol etkileşimi görülmektedir? Yani dipole biz ne diyorduk? Polar diyorduk. Değil mi arkadaşlarım? Ee, buna da polar diyorduk. Yani bize diyor ki polar polar arasında. O zaman e, ben daha önceki derslerimden hatırladıklarımı hemen şuraya yazayım arkadaşlarım. B H üçü e, bakın bundan sonraki soruları çözerken e, açıklamayacağım. B H üçün e, efendim e, Lewis gösterimi bu şekildeydi. Apolardı değil mi? Apolar. E, N H üçün Lewis gösterimi şu şekildeydi. E, işte efendim iki tane burada elektronu vardı. H, H, H. Efendim karbondioksitin de Lewis gösterimi efendim şu şekildeydi. Yani e, karbondioksite ben apolar demiştim. Efendim aynı, ayrıca indüklenmiş dipol diyorum. Efendim e, amonyada polar diyorum. Ayrıca dipol diyorum. O zaman hangisi iki, hangi ikisi arasında e, dipol dipol etkileşimi görülür? bir ve iki arasında değil mi arkadaşlar? E, etkileşimi görülür diyor. E, bir, pardon bir ile iki arasında olur mu? Yalnızca ikide. Yalnızca ikide dipol dipol etkileşimi görülür diyoruz. Bir başka soruya bakalım. Hemen yan tarafta beşinci soru var. Ona bakalım isterseniz. Diyor ki e, bakın bu bir organik bileşikti. Efendim buna ne demiştik biz? Apolar. Bu da aynı. O zaman ne diyor bana? Dipol dipol var mı yok mu diyor. Burada yok. Bakın bunun ikisi de aynı. Efendim suyumuz dipoldü. Amonyağımız da dipol. Burada var. Efendim karbondioksitimiz bakın neydi arkadaşlarım? Biraz önce anlattım. Apolardı. Burada yok. O zaman cevap yalnız iki. Peki bir başka bakalım arkadaşlarım. Şöyle ilerleyelim. Evet, şurada sekizinci sorumuza bir bakalım isterseniz beraberce. sekizinci soruda diyor ki e, dipol dipolü soruyor. E, bu bakın bir organik bileşik. Bu organik bileşikler eğer karbon ve hidrojenin dışında herhangi bir parça yoksa, herhangi bir element yoksa biz buna ne diyoruz arkadaşlarım? İndüklenmiş dipol diyoruz. Efendim bu bakın e, iyonik bağlı, metal olduğu için iyonik bağlı bir bileşik. Buna iyon diyoruz. Efendim alüminyum klorüre de yine bu da metal var. Buna da iyon diyoruz. Biz iyonları Dipol gibi sayabileceğimiz için, iyonları dipol gibi sayabileceğimiz için burada cevap iki ve üç diyebiliriz. Ama bize illaki dipol dipolü soruyorsa bunlar arkadaşlarım burada bu ikisinin etkileşimi iyon iyondur aslında. Dipol dipol sayamayız. Yani burada e, dipol dipol iki ve üçü e, iyon dipole benzediği için sayabiliriz. Ama bu soruya göre e, bu ikisi birbirleriyle iyon iyon etkileşimidir. Bu e, dipol dipol değil, iyon iyondur. Burada soruda bir hata var. Şöyle ilerleyelim arkadaşlarım. Bakalım neler var. Ee, yine bakın adlandırmayı da öğrendiğimize göre artık şu on dördüncü soruyu yapabiliriz. Sülfürik asit H iki S O dört efendim H iki O. Ee, sirke C H üç C O efendim su H iki O. Etil alkol C iki H beş O H efendim su. E, neyi soruyor bana arkadaşlarım? İyon dipolü soruyor. İyon dipol olan yalnızca e, burada aslında e, iyon dipol şeklinde değil bu. Bu e, iyonlaşabilen bir madde olduğu için şöyle e, iki tane H artı artı S O dört eksi iki şu şekilde iyonlaşabildiği için biz bunu iyon dipol şeklinde diyoruz. Aslında bunu e, işte efendim dipol dipol de sayabiliriz ama burada yalnız bir cevap. İyon dipol diyoruz. Başka sorumuz var mı? Bakalım. Şöyle arkadaşlarım. Sekizinci soruya bir bakalım beraberce. Diyor ki yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri suda iyonlaşabilen maddeler olabilir? Suda iyonlaşabilmesi için iyonik bağlı olması gerekir. Bakın ben şunların suda iyonlaşma denklemlerini yazayım öğrenmiş olmamız açısından. Efendim bu da bakın iyonik bağlı bir bileşik. Sodyum ve e, brom şeklinde iyonlarını ayrışır. Bu ikisine diyoruz ki biz iyonik bağlı bileşikler olduğu için e, iyonlarını ayrışır diyoruz. E, ama kovalent bağlı bileşik olan karbon tetraklorür iyonlarına ayrışmaz. Cevap A.
Peki arkadaşlarım, şöyle biraz daha ilerleyelim bakalım. Değişik soru ne var? Peki arkadaşlarım, bir tane daha soru bulalım. on üçüncü soruya bakalım beraberce. Diyor ki etil alkol C iki H beş O H yazalım şöyle. C iki H beş O H. Oksijen gazı şöyle yazılıyor. Bor triflorür. Arkadaşlarım artık biz siz bunları e, siz bunları yazabilmelisiniz artık. Bor triflorür, triflorür B F üç. Hangisi ya da hangileri dipol olarak adlandırılır diyor. Efendim bunu biz dipol olarak adlandırabiliriz ama oksijen gazı ile bor triflorürü dipol olarak adlandıramayız. Yalnız bir. Bir soru daha bakalım beraberce. on altıncı soruya bakalım arkadaşlarım. Bu da metin sorusu. Molekülün Lewis yapısı incelendiğinde merkez atomu etrafında bağ yapımına katılmayan elektron bulunmaktadır. O zaman bu nedir arkadaşlarım? Polar. Sulu çözeltilerinde iyonlar iyonlaşarak çözünürler. Bu nedir arkadaşlarım? İyon. Ee, ya da e, iyonik bağlı ya da e, efendim ne olabilir? Asit, baz tuz olabilir. Benzer benzeri çözer ilkesi gereği karbon tetraklorürde çözünür. Karbon tetraklorürün e, efendim molekül formülünü yazarsak neydi arkadaşlarım? C C L dört. O zaman bu apolar mı? Evet. Apolarda çözündüğüne göre bu çözünen de apolar. Apolar. O zaman bu da apolar. Ne diyor bakın? Yukarıda verilen özelliklerden hangisi ya da hangileri apolar maddeler için geçerlidir? Üçüncüsü bir kere kesin geçerlidir. Efendim e, apolar bir madde için geçerlidir. bir ve iki geçerli değildir. Yalnız üç. Peki arkadaşlarım, soruları da bu şekilde çözüyoruz.
Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.